Hepinize merhaba. Çok iyi beridir ben de bu işin içindeyim.
5
Eğer yorumlar kısmında falan sorarsanız cevabını veririm hangi site olduğunu. Yok yok söylemeyeyim şimdi, oradan da dava yeriz. Yok yok boşuna sormayın, yazmayacağım. Allah'ım yine başladık. Bu ne? Tamam tamam başladık yine. Okey devam edelim tamam. Tamam susun artık bak. Yeter. Aile baskısıyla evlendirilmiş bir sürü insan diyor ki oğlum böyle hayat mı olur? Ulan hayat bu zaten. Habire böyle aile baskısıyla evlendirilmiş insanlar var biliyorsunuz. Gencecik yaşlarında evlen oğlum, evlen kızım, evlen oğlum, evlen kızım, evlen oğlum, evlen kızım, evlen oğlum. İstemedikleri insanlarla birliktelik kuruyorlar. Sonra 30 yıl çocuğu çekiyorlar böyle. Yaş 40'a geliyor, saçlar bembeyaz, kel kalmış falan böyle. Psikolojik bunalıma girmişler. Karının orası burası pörsümüş her yeri falan filan, abuk subuk. Ya da gidiyorlar hemen böyle boşanıyorlar falan böyle. Ne için? Ana babaları, eşleri, dostları söyledi diye, istedi diye. Ne biçim hayat lan bu? Sakin olsanız. Hani
Mesela bak bu var. Al bak. Bak bu var. Al, bak bu var mesela. Bak bunu alsanız mesela bunu böyle. Mesela. Ya da mesela bak bu da var. Bak şöyle bu da var. Mesela bunu da yani. <laughs>